Maçın ilk 45 dakikasında çok önemli pozisyonlar yarattık. Daha maçın birinci dakikası Mendoza vuruşu yapsa ve kaleci Muslera'yı ilk 45 dakikada tebrik etmek gerekiyor. Yani 3-4 tane çıkardığı, karşı karşıya çıkardığı net pozisyon var. İkinci yarı evet 1-0 ve 2-0. Tabii ondan sonra 2-0 yapan Türkiye Ligi'nde hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin futbol olarak, takım olarak üstünlüğü istatistiklerde ortada. O 2-0'dan sonra oyunu oynamak çok zor. Futbolcularım adına şunu söyleyebilirim. İyi mücadele ettik. Gole kadar oyun anlamında, pozisyon anlamında, hücuma çıkış anlamında, sıcak temas anlamında alkışı hak eden bir takım ortaya koyduk. Evet, maçın son bölümlerinde de Galatasaray üstünlüğü ele aldı. Artık oraları fazla kritik yapmak istemiyorum. Taraftarımıza ayrı bir parantez açmak lazım. Görüyorsunuz Anadolu takımı olarak takımını destekleyen, stadyuma gelene kadar bütün yollarda takımının formasını giymiş ve maç öncesi de çok iyi bir atmosfer yaratmış bir Adana Demirspor taraftarı gördük. Galatasaray'a bundan sonra başarılar diliyorum.
Çukurova Press gazetesinden Adnan Ercan.
Buyurun Adnan.
Oyun planlarınızdan neler tutmadı hocam? Bu birincisi. İkincisi de bir sistemim var. Siz Adana'da daha önce çalıştığınızda teknik kadroyla basın iç içeydi. Hatta misafir olarak geldiğiniz maç takımlarla beraber bile yine iç içeydi. Ama Demirspor'a geleli 20 maç oldu. Daha ne basın ne bir araya gelmek nedir bu kopukluk?
20 maç olmadı da. Şimdi ikincisinden başlayayım. Birincisi, ikinci sorudan geldim. 2 günde bir maça çıktım. Yeni bir takım oluşumu, giden oyuncular, gelen oyuncular. Biz antrenman yapmadan 5 tane maça çıktım ben. Ter idmanı maç. Bir gün normal idman yapıyorsun. Ter idmanı tekrar maç. O sıkışık programda. Daha sonra yeni gelen oyuncularla birlikte sıfır zamanım var. Bu takım 12 haftalık bir takım arkadaşlar. Galatasaray takımı sezon başı kamp yapmış. Geçen senenin şampiyonu, birbirini tanıyan 13-14 oyuncusu var. Yeni gelenler. Adana Demirspor takımı 12 haftada maça çıkıyor. Bir kadro yapıyorsun.
Birbirini tanıyan, tanımaya çalışan oyuncu grupları, 9 tane oyuncu gelmiş, hepsi farklı yerden. Yani geçtiğimiz 2-3 sezonun takımı yok burada. Bunu birleştirip, şimdi hepinize ben soruyorum. Hepinize. İlk 45 dakikalık takım nasıldı? Ben soruyorum. Adana Demirspor takımını beğenmediniz mi? O zaman
Beğenmez olur muyuz hocam? Tutmayan planlarınız ne?
hepsi tuttu. Golü yemeyecektik. İki tane yediğimiz gol, ilk yediğimiz gole bak. Yani topa vursak pozisyon yok. İkinci de kalite. Topun nereye gittiğini gördün. Çizgiye yakın bir yerden. Dolayısıyla sen ligde bütün istatistikleri alt üst eden bir takım. Bu Galatasaray için de Fenerbahçe için de geçerli. Öyle bir takıma karşı oynuyorsun. Ve ilk devre yakaladığın net pozisyonlar var. Muslera tarafından çıkarılan. Şimdi futbolda bazen moral fiziksel kondisyonun önüne geçer. Moral motivasyonu. Ne oldu? 2-0'dan sonra Galatasaray ne kadar rahatladı. Ama 0-0'lık bölümlerde, bizim atak yaptığımız bölümlerde ecel terleri çekti. Diğer soru, buradayız daha. Konuşacağımız çok zaman olacak.
Ben Yakup vasıtasıyla sitemimi iletiyorum size ama ulaşmadı herhalde.
Hocam Emre ile Yusuf'un eksikliğini hissettiniz mi?
Ya bak konuşmuyorum bile. Ben niye konuşuyorum? Ben diyorum ki tamam, Yusuf Sarı'yla Emre hem milli takım adına hem ülke futbolu adına hem de Adana Demirspor adına çok önemli oyuncular. Bak demiyoruz biz oyuncu yoktu, bu oyuncu yoktu falan. Biz elimizde bir kadro var. O kadroyla oyun planlamasını ligin liderine karşı oynuyorsunuz. En iyi şekilde yaptık. İzleyenler de yani gol bölümüne kadar, golü yediğimiz dakikaya kadar da 1-0'dan sonra da ataklar var.
Bir gel git oldu zaten.
Müthiş bir maç izlendi. Dolayısıyla futbol bir oyun. Alkışlayacaksın. Bu oyunculara da Adana Demirsporlu oyunculara da sahip çıkacaksın. Müthiş bir özveri, yeni bir oluşum. Bunları parantez açıp girmiyorum. Biz kulübün teknik adamıyım, oyuncular var. Zaman zaman kulüpler hem ekonomik anlamda hem de sevk ve idari anlamda zorluklar yaşayabilir. Önemli olan kulübe sahip çıkmak, her şartta o mücadeleyi tamamlamaktır. Biz şu anda bunu yapıyoruz. Evet.
Semih'in sakatlanması.
Onu da söylemiyorum. O büyük bir dezavantaj arkadaşlar. Ne demek ya? Semih'in sakatlanması. Şimdi Semih Galatasaray'dan iki tane önemli oyuncu. Çık Icardi'yi Galatasaray'dan. Hepinize soruyorum. Çıkın Icardi'yi. Bu maç genelinde konuşmuyorum. Mertens'i çıkın. Çıkın bakalım iki oyuncuyu. Bizde kaç oyuncu yok? Biz oynamaya çalışıyoruz. Biz taraftarımıza iyi şeyler vermeye çalışıyoruz. Bu bir zaman işi, kadro işi. Bazı şanssızlıklar da yaşadık ama en azından alkışlanacak bir mücadele ortaya koyduk. Onun için ben oyuncularımı alkışlıyorum. Tamam. Teşekkürler.